Açınma şu takiko faka basmasa. Faka basmasa bokoto yemişişko. Hey vahko. <laughs> Ağzını açayım demek gebertirim. Bana, bana vurdun. Git babana şikayet et. Bak vallahi bak güzelli beşi ararın. Bak güzel beşi ararın içeri al biz. 국 h e a o n d e I k n e h e a r t g d a t God have mercy upon us. <laughs>